Evet, balon patlatma yarışmamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Şimdi balonlarımızın içerisine sakızlar, çikolatalar.
Patlatıyor.
Evet, patlatıyoruz.
Al patlat.
Evet, sırasıyla patlatıyoruz. Kürdanla. İçerisinden ne çıkarsa o arkadaşımızın.
Ay
Evet, Hasan Alp balonu patlatıyor. İçerisinden ne çıkarsa bahtına.
patlat.
Sakızlarımız, çikolatalarımız.
Al. Bu benim. Patlat. Al, al. Al şeker düş.
Hasan Alp şekerlerini, çikolatalarını, balonları patlattıkça şansına ne çıkarsa Tuana'da topi top çıktı. Hasan Alp'te sakız, minik bonibon şekerlerden çıktı. Evet, sıra Tuğrul Çınar'da.
Patlat. Patlat. Şeker düştü turuncu. Anne. Bir şey düştü. Al al. Bir de bakıyor. Çıkartabilir miyim bunu?
Hasan Alp sakızlarını, şekerlerini topluyor. Balonların içerisinden düşerse şansına.
Al al al.
Evet.
Ver şuradanı. Turuncu Çınar al.
Hasan Alp kazandıkça daha çok kazanmak istiyor. Sıra Tuğrul Çınar'da.
Turuncu Çınar. Al bunlar senin.
Evet, sıra Hasan Alp'te Tuana.
Benim. Al sakız düştü orada. Kürdanı ver. Anne ay. Turuncu Çınar. Ver buraya koy. Koy buraya.
Hasan Alp balonların içerisindeki çıkan sürprizlerini açıyor tek tek, şekerini, sakızını. Sıra Tuana'da. Evet Tuana, Tuğrul Çınar.
Patla.
Evet oğlum, sıra sende mi?
Al.
Sana ne çıktı?
Çikolata çıktı.
Aa, çikolata çıktı.
Patlat.
Da balon patlatma sırası Tuğrul Çınar'da. Sürpriz ne çıkacak acaba Tuğrul Çınar'ın balonundan? Evet, sıra Tuana'da. Acaba içerisinden ne çıkacak balonun?
Nerede? Burada.
Sıra Hasan Alp'te. Hasan Alp, seni hangi sürpriz bekliyor? Topi top mu çıkacak acaba? Sakız mı?
Patlat.
Şeker mi?
Sakız çıktı aha. Ver şuradan. Şuradan.
Evet, sıra Tuğrul Çınar'da. Hasan Alp topi top çok istiyor. Hangisinde var Hasan Alp? Hadi patlat oğlum. Hadi. Wow! Süper. Hasan Alp ne çıktı oğlum balonun içerisinden?
Bakayım.
Bana göster oğlum. Aa, topi topu çıkmış.
Ben de aç. Abla. Dede.
Sıra Tuğrul Çınar'da.
Hayır. Ana al bakayım turuncular. Ana. Evet. Ana ver. Sakız çıktı ver. Al orada sakızı.
Evet, Hasan Alp'e sakızlar, şekerler, topi toplar.
Al.
Sıra Tuana'da.
Allah. Neydi? Dur.
Evet, sıra Tuğrul Çınar'da.
Sakızı. Bu kimin?
Wow! Tuğrul Çınar ne çıktı anneciğim sana? Çikolata çıktı. Tuğrul Çınar balonundan çikolata çıktı Tuğrul Çınar'ın.
Bunlar benim. Sakız çıktı yerde ver.
Hasan Alp'e bol bol sakız çıkıyor. Sakızı da çok sever kendisi. Sıra Tuana'da.
Ana aç. Ana aç. Ay. Aha bir daha sakız.
Sakız çıktı Tuana'ya. Sıra Tuğrul Çınar'da. Tuğrul Çınar'ı çikolataları, şekerleri.
Keşke turuncular da top top çıksa.
Hasan Alp balonundan çıkan şekerlerini, sakızlarını, abur cuburlarını keyifle götürüyor.
Bir şey çıkmadı. Ver. Ver. Ver ver.
Sen de patlatacaksın. Bak orada da vardı.
Hasan Alp balondan çıkan sürprizlerini, şekerlerini afiyetle yiyor.
Patlat. Patlat oradakileri. Oradan bir tane patlat.
Hasan Alp'in hoşuna gitti bu oyun. Balonların içerisinden sakız çıkması, şeker çıkması. Bu aktivite Hasan Alp'in çok hoşuna gitti.
Al sakız.
Evet. Balonumuzun içerisinden topi top çıktı.
Bunu da al.
Balonlarınızın içerisinden ne çıktı? Gösterin bakayım bana çocuklar.
Ay ama.
Balonlarınızın içerisinden ne çıktı?
Bana iki tane sakız, top top, iki tane çikolata.
Tuana. Evet. Afiyet olsun. Evet, balondan evimiz enkaza dönmüş vaziyette.
Şunlardan üç tane.
Tuana, Hasan Alp, Tuğrul Çınar patlattılar. İçerisindeki sürprizlerini afiyetle yiyorlar. Tuana, mutlu oldun mu?
Evet.
Nasıl, keyifli bir oyun muydu?
Evet. Evet. Evet.
Evet. Hasan Alp topi topunu açtı. Tuğrul Çınar topi topunu açtı. Tuğrul Çınar çikolataların nerede?
Ama.
Oo, bir sürü kazanmışsın. Hadi Tuana'cığım el salla.
Bay bay arkadaşlar, videomuza like ve abone olmayı
Arkadaşlarınıza el sallayın hadi.
Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza
El sallayın arkadaşlarınızla.
Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Öpücük atın. Arkadaşlarınızla.
Bizi takip etmeyi unutmayın.